Ayse Lida sunar. Ben nazarım. Hayran bakışla başlarım, beğeniyle gelirim. Ama içinde bir tutam kıskançlık, bir çimdik sahip olma arzusu varsa işte orada büyürüm. Ben fark edilmem. Ama senin sevdiğin çiçek birden solar, en güzel gülüşüm bir anda hüzne döner, anlamazsın. Ama bil ki ben geçmişimdir oradan. Eskiden sadece bakar geçerdim. Ama zamanla insanlar beni hissetmeye başladı. Ve sonra o doğdu. Küçük, mavi bir göz. Camdan yapılmış ama içine binlerce dua işlemiş. Onun adı Nazar Boncuğu. Ben onunla ilk karşılaştığımda ah, ürperdim. Çünkü o bana sadece bir cam değil, içinde kendine bakmayı öğrenmiş bir insanın gözlerini gösterdi. Evet, ben nazarım ama sadece benimle savaşmayın. Kendi iç kıskançlığınızı da tanıyın. Çünkü bazen en kuvvetli nazar insanın kendine olandır. Benimle baş etmenin en güzel yolu sadece mavi bir boncuk değil, temiz bir kalp, açık bir göz ve başkasının iyiliğine sevinen bir ruhtur. Ve şimdi sana soruyorum. Sen en son ne zaman bir başkasının mutluluğuna içten iyi ki dedin? Ayse Lida sundu. Yeniden görüşmek üzere.